Evet değerli izleyicilerimiz, Şanlıurfa'dayız. Türkiye'nin en hijyen, en doğal, en güzel, en temiz mutfaklarından biri. Önce onu söyleyeyim. Evet, şöyle bir kapıdan içeri giriyoruz. İşte Urfa mutfağı, işte Haliliye mutfağı, işte Göbekli Tepe Gastronomi Merkezi. Kapıdan içeri şöyle bir girdim. Şöyle bakın değerli dostlar, tepsi tepsi, kırmızı biberler, patlıcanlar. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi ne yapıyorsun sabah sabah ya?
Sabah gördüğünüz yöresel Urfa kahvaltısını hazırlıyoruz.
Evet.
Tepsi, fırında tepsilerimiz var, gözlememiz var, ara sıcaklarımız var gördüğünüz gibi. Hepsi yöreseldir ve hepsi kendi hazırladığımız şeylerdir bunlar.
Eyvallah abi. Tepside yapıyoruz değil mi? Bakır tepside yapıyoruz.
Evet, evet, pakır tepsi gördüğünüz.
Bu şimdi fix menü mü abi? Bunda ne var şimdi?
Aynen fix menü. Bunu domates var, patlıcan var, biber var.
Domates, patlıcan var, biber var abi.
Aynen Urfa yöresel fırın tepsilerinden.
Eyvallah. Menemen mi abi?
Evet, melemen efendim gördüğünüz.
Menemen fix diyoruz.
Aynen.
Menemende ne var abi ağırlıklı?
Melemende domates, biber var, bir de şey var, yumurta var. Başka hiçbir şey yok.
Yani çok fazla karıştırmayız diyorsun abi.
Çok karıştırmıyoruz.
Urfa menemeni, Haliliye menemeni böyle mi oluyor diyorsun abi?
Aynen efendim.
Abla kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Ne sipariş verdiler?
Vallahi karışık omlet, sucuklu.
Abla, omletin karışığı nasıl oluyor ablacığım?
İçinde yeşil biber, kırmızı kapya biber, sucuk, sosis, kaşar.
Evet. Eyvallah. Urfa'da böyle mi yapılıyor karışık omlet? Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Şeref verdiniz.
O şeref size mahsus abim be. İsim ne?
Cevher.
Abi nasıl bir cevhersin sen ya? Urfa'nın Haliliye'nin cevheri sen misin Cevher abi?
Öyle.
Yaş kaç Cevher abi?
<laughs> 56.
56 yaşındasın. Cevher abi ne yapıyoruz?
Hazırlık yapıyoruz öğle için.
Ya sabahın 9'u. Ne yapıyoruz yani? Sabahın 9'unda etle, patlıcanla, biberle ne işin olur be abi Cevher abi?
Öğle için. Kebap hazırlığı yapıyoruz öğle servisi için, akşam için. Etleri zırha vurduk, çektik.
Sabahtan yapmak saklıyorsun, öğlen akşama yetişmiyor diyorsun Cevher abi.
Yetişmez. Saat 11'de hazır.
Cevher abi kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
82'den beri yapıyorum.
82'den beri yapıyorsun. 40 yıl.
Aynen.
13 yaşında başladın.
Evet.
Abi peki Urfa'da bu iş en çıraklıktan mı başlayacaksın?
Evet, şırak.
Gerçi şimdi okullar da açıldı, öğretiyorlar değil mi meslek liselerinde?
Bu kadar olmaz yani, yetişmesi olmaz.
Yani sahada olması lazım diyorsun.
Evet, evet.
Okumak ayrı, yapmak ayrı diyorsun.
Aynen.
Gezen mi bilir abi, okuyan mı bilir abi?
Gezen bilir.
Programımızın adı ne abi?
Gezen bilir.
Gezen bilir değil abi, en iyisi gezmek Halil abi.
En iyisi gezmek.
Türkiye'de en iyi kebabı ben yaparım diyor musun Cevher abi?
Evet. Aynen.
İddialısın.
Evet.
Urfa'nın içinde de iddialısın.
Evet.
Haliliye'de de iddialısın.
Evet.
Yani sen meydan okuyorsun Anteplilere, Adanalılara, Urfalılara, İstanbul'daki Urfalılara, Ankara'daki Urfalılara, yurt dışındakilere.
Evet, meydan okuyun. Aynen. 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 Aynen öyle. Hı hı. Evet.
En iyi benim diyorsun.
Evet.
Neye göre?
Haşhaş kebabı kuzu etinde erkek eti.
Ne kebabı? Kuzu erkek eti.
Erkek. Evet.
Erkek kuzu eti, evet.
Evet. Boşluktan çekeriz boşluğunu.
Evet. Evet.
Kaburga tarafını.
Tamam, kaburga tarafı.
Dolapta dinlendiririz.
Evet.
Ondan sonra çekiz zırha vururuz.
Zırh bıçağımız burada.
Zırhla, evet.
Evet. Ondan sonra tuzunu vururuz, başka bir şey yok.
Başka bir şey yok. Sade diyorsun.
Sadece tuz.
Şimdi ne yapacağız? Mevzu nasıl ilerleyecek abi?
Patlıcanlı kebap yapacağım.
Tamam ha, saplayacaksın.
Hı hı. Hazır, hazırlar.
Sapla bakayım abi. Nasıl saplıyorsun?
Yapalım.
Değerli dostlar, Türkiye'de buna ne diyoruz abi?
Şöyle şişe alacağız. Kebap şişi.
Kebap şişi.
Hı.
Şişe en iyi. Kebabı ben saplarım diyorsun.
Evet, evet.
Doğru mu abi? Aynı zamanda diyorsun ki ne kadar et takılacak, ne kadar patlıcan takılacak, ne kadar biber takılacak en iyi ben hesaplarım diyorsun.
Hı. Evet, aynen.
Evet. Değerli dostlar görüyorsunuz yetenek.
Elimiz terazi.
Vay be abi, yalnız sende çok ciddi bir nur var be abi.
Allah razı olsun.
He?
Aynen öyle inşallah.
Vallahi parlıyorsun. Evet Cevher abi, göster bakalım cevherini o zaman abi. Şimdi işleyişi söyle abi. Zırhı elimize aldık şeyi.
Zırhı çektik, hazırladık sabah.
Tamam çektik evet.
Parça eti. Sonra önce patlıcan altını.
Altını uç tarafa abi.
Ha, evet, evet.
Çubuğa önce mi geçecek?
Hı hı.
Evet geçti abi.
Sonra etini ayarlıyorsun.
Şimdi bu el burada niye duruyor onu söyle bana abi. Neye göre ayarladın? Ortaladın mı yani?
Evet, yani çizgi geçmez.
Tamam ha, geçmesin evet abi.
Hı hı.
Cevher abi.
Et şöyle saplıyoruz.
Eti sapladık.
Hı hı. Sırasına göre gidiyorsun.
Sırasına göre bir patlıcan.
Evet.
Tamam güzel. Bir daha et saplayacaksın abi.
Aynen.
Tamam, buna biber gelmiyor mu abi?
Hayır, biber ayrı pişiriyoruz.
Ha, yok. Tamam. Biberi ayrı pişiriyorsun.
Biber, evet.
Yani bu kebap böyle mi oluyor? Patlıcan ve et.
Evet, patlıcanlı kebap böyle olur.
Başka bir şey karışmıyor.
Hayır, sadece tuz var içinde.
Sadece tuz var abi.
Hı hı.
Evet saplayacağız abi. O zaman 3 et oldu.
Al ayarını tutturuyoruz. Evet.
4 patlıcan oldu abi.
Ha böyle. Hı hı. Ha böyle.
Bitti mi?
Evet.
Olay bu.
Bunu yarım porsiyon.
Bu yarım porsiyon.
Bu iki tanesi bir porsiyon olur bizim burada.
Abi ne diyorsun sen ya?
Evet.
Ben ne yerim sence? Ben yarım porsiyon muyum, bir porsiyon muyum? Şöyle bak abi.
Sen bir porsiyon yersin ama.
Yer miyim? Kendim kaç porsiyonum abi?
<laughs> Bir porsiyon bitirirsin, bir şey değil yani. Pişerse çok güzel, lezzetli olur.
Eyvallah abi. Burada biberleri de değerli dostlar göstereyim. Bunları da yine Cevher abi gördüğünüz gibi takmış, gördüğünüz gibi.
Evet, sabah gelip yapıyoruz.
Sabahtan gelmiş hazırlığı yapıyor. Cevher abinin işi sabahları hazırlık.
Evet, hazırlık.
Değerli dostlar.
Öğleye hazırlık.
Şöyle bıraktım ben onu. Şimdi bir karizma abi var. Gerçekten karizma yani. Şöyle gel abi Murat. Öyle laf ola belli gele diye demiyoruz. Şu patlıcanları az önce fırına bir atışı vardı değerli dostlar. Şuraya bakın abi. Bunları bu usta attı işte, gel. Of of Allah'ım ya Rabbim of. Şuraya bak abi. Selamun aleyküm. Abim nasılsın?
Merhaba, sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız abi?
Yanıyorsun abi.
Ne yapalım abi?
Kaç yıldır yanıyorsun abi?
Yanmışız zaten. 30 yıl.
30 yıldır yanıyorsun abi. Ne zaman böyle sen de serinleyeceksin abi? İsim ne?
Abi Ahmet.
Ahmet abi. Ne, o isimler çok güzel ya Urfa'da.
Allah razı olsun.
Ahmet abi.
Buyur abi.
Abi nedir?
Susamdır abi.
Nerene susam abi?
Urfa'nın.
Her yerde de varsa yani evet kaliteli, elenmiş, temiz, yıkanmış.
Urfa'nın susamı. Kaliteli midir abi? Eyvallah.
Bir de çörek otumuz var. İçine atıyoruz yani hem evet.
Evet. Ha, çörek otuyla susamı atıyorsun.
Şöyle mesela
Haliliye'de, Urfa'da tırnaklı bir de böyle yenir diyorsun.
evet efendim.
Abi çörek otu ve susamsız olmaz diyorsun.
Evet. Sabah kahvaltısında işte sepiyoruz kahvaltıda.
Eyvallah. Fırınımız doğal gazlı yalnız.
Doğalgazlı güvecimiz var içeride kapalı.
İçeride mi? Ne zaman çıkacak abi o?
Abi o ancak 5 saat sonra.
Yemeyelim diye diyorsun ya.
Yetişmez abi. 12'ye kadar olsa yetişir.
Yemeyelim diye dedim Ahmet abi ya.
He vallahi.
Buraya tabii sen şey de atıyorsun değil mi?
Ne?
Patlıcan buldun patlıcan, biber buldun biber.
Tepsi.
Tepsi buldun tepsi.
Evet, tepsi kebabı.
Pişer burada hepsi diyorsun abi.
Et domates, tepsi kebabı, soğan kebabı.
Sen ama pideciliğin dışında ocakçılığı da fırıncılığı da yapıyorsun.
Onları da yapıyoruz. Evet. Onları da yapıyoruz abi.
Eyvallah Ahmet abi, kolay gelsin. Abi ne veriyoruz?
Bu zeytin, Urfa kendi özel hazırladığımız zeytinler.
Urfa'nın özel zeytini abi.
Evet, şu anda bu çekirdeksiz ve cevizden, biberden, nar ekşisine hazırlanıp müşteriye sunuluyor.
Ceviz, nar ekşisi, pul biber, içinden çekirdeği aldık.
Nar ekşisi, pul biberi, zeytinyağı. Evet, bu şekil servis ediliyor. Bu özel gastronomi mutfağına, aynen.
Bu diyorsun şimdi Türkiye'nin en güzel gastronomi mutfağının zeytini mi oldu diyorsun abi.
Evet efendim.
Sizin görev?
Ben aşçıyım.
Aşçısın.
Soğukçu hem kahvaltı.
Ama anlarım bu işten diyorsun. En iyisi benim diyor musun?
Evet, anladım. İddialıyız.
Buradaki herkes en iyisi benim diyor abi.
Aynen, çünkü burası bir gastronomi mutfağı olduğu için herkes iddialı bir yer.
İsim ne?
Osman Usta.
Osman abi ne güzel ya. Ustayı da ekledin ha.
Evet.
Profesörüyüm bu işin diyorsun.
Profesörüz.
Eyvallah. Şöyle profesör.
Size de bir tattıracağız. Bir bakarsın sonra.
Tamam ben tattıracağım. Şöyle abi bu değerli ha, aman götür.
Aynen. Bu özel hazırlanıyor.
Müşterilerin masasına koy. Değerli dostlar ver abi oradan bir tane de. Ne var orada? Bir şöyle getir abi tepsiyi. Şimdi bu müşteriye bunlar mı gidiyor abi?
Evet.
Getir bakalım Osman abi. Ne veriyorsunuz? Bu tepsiyi neyle dolduruyorsun Osman abi? Osman abi çalışıyor değerli dostlar. Vallahi yok yok. İnsanın var ya. Şefimiz.
Evet.
Merhabalar.
Abi şef sen adamın başını döndürdün be.
Merhaba. Merhaba. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Zafer Ustam nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Zafer Kulak.
Evet.
Diyorsun ki işimi en iyi yaparım, saçlarıma düşer ak.
Aynen.
Yürüdüğüm yol hak. Harun Şen şöyle dön, bir ay yıldızla bir de bana bak diyorsun.
İnşallah.
Sen neredesin abi?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Biz programı çektik bitirdik, şef abi yeni geldi, saçlara bakım yapmaya gitmiş.
Sağ olun. <laughs> Yok.
Abi hayırdır, zeytinin yağıyla mı?
Evet yok. O normal şey. Başka program vardı başka bir yerde, onun için ancak yetiştim.
Evet dedi sonra yok dedi. <laughs> Eyvallah.
Hoş geldiniz.
Eyvallah. Abi bir kere mutfağı tebrik ediyorum. Müthiş ustalarım var.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kendilerine hem güveniyorlar hem de gerçekten işini iyi yapıyorlar. Şimdi kahvaltıda ne veriyorduk? Anlattırıyorduk Osman abi ama burada neler yapıyoruz abi?
Şimdi şöyle.
Önce onu söyleyelim usta.
Burada bizim gastronomi merkezinin restorantında yöresel yemeklerimizin hepsi mevcut diyor. Evet.
Diyorsunuz ki Urfa'da ve çevre illerdeki yöresel yemeklerin, çünkü burası bir gastronomi vadisi aynı zamanda.
Hı hı. Tabii. Tabii aynen.
Şimdi diğer illerimizin de hakkını vermek lazım.
Aynen.
Antep yanı başımızda, Adıyaman'ımız var. Bu tarafa doğru gittiğinizde Adana'mız, Mersin'imiz var.
Aynen. Hı hı.
Tabii Urfa merkezli olmak üzere Türkiye gastronomisinin Doğu ve Güneydoğu, Güney bölgesinin gastronomisinin en iyi yemeklerini Sunmaya çalışıyorsunuz diyelim.
Tabii kesinlikle öyle. Biz kahvaltıdan, öğlen yemeğinden akşam yemeğine olmak üzere 3 öğün bu şekilde veriyoruz. Ve gastronomide yöresel olan ne varsa, bizim kültürümüze ait ne varsa hepsini burada sergiliyoruz.
Eyvallah abi. Şimdi o zaman bir kahvaltı tabağını bize anlat abi.
Tabii.
Ne veriyorsunuz abi?
Şöyle, şu gördüğünüz Urfa peyniri.
Evet.
Bizim zamanında bu peynirler taze peynir olarak alınırlar, tuzlanır, soğuk hava depolarına kalır. Kışın yazın yenir.
Urfa peyniri.
Evet, Urfa peyniri.
Evet.
Bu bizim kendi yoğurdumuz, Urfa yoğurdumuz.
Urfa yoğurdu.
Evet. Tereyağımız, köy tereyağımız.
Urfa tereyağı.
Hı hı. Şu gördüğünüz bizim kendi buradaki zeytinlerimizden çıkan zeytinyağımız.
Zeytinyağımız.
Bu bizim kaymağımız, Urfa kaymağı.
Evet.
Şu gördüğünüz zahterdir.
Evet.
Zeytinyağıyla zahteri birbirine buluşturup evet.
Buluşturuyorsunuz. Evet.
Bu pekmez bizim zamanında burada üzümleri sıkıp üzüm pekmez var, dut pekmezimiz var diye birkaç çeşit pekmezimiz var.
Evet. Evet.
Bu da bizim buranın tahinidir.
Tahini.
Evet. Bu da bizim buradaki Karacadağ tarafında olan, Siverek tarafında olan bal.
Balımız.
Evet.
Yani bunlar %99.9.9 organik olan bölümü bununla bitmiyor.
Tabii tabii aynı. Kesinlikle öyle.
Bunu geri koyduk. Şöyle bırakıyorum değerli dostlarımız. Sonra neyle devam ediyoruz abi?
Şöyle söyleyeyim, bu bizim isot kavurmamız. Bu şu anda mevsimdir, az kaldı çok bitmek üzere.
Evet.
Bu isotu alıp da tohumlarını çıkartıp bizim sade yağı var.
Evet.
Urfa yağıyla kavurup üzerine şimdi servis verirken de cevizini döküp öyle servis ediyoruz. Yani bir takım halinde.
Eyvallah. Cevizsiz olmaz diyorsun.
Tabii bunlar da zaten klasik normal kahvaltı türünde ama genellikle yöresel ağırlıkla veriyoruz.
Yolunuzu düşürürseniz Haliliye mutlaka gastronomi merkezinde gelin. Muhteşem de bir sofra kuruyorlar. Muhteşem çaydanlıkları var, muhteşem çay bardakları var, muhteşem lezzetleri var. Bir taraftan annelerin elleri, emekleri, diğer taraftan güzel ustaların yemekleri. Mutlaka tadın, yolunuz öyle devam edin diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.